Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi saatlerimizde geçe kavramını öğreneceğiz. Çeyrek geçe kavramını öğreneceğiz çocuklar. Şimdi çocuklar saatime bakalım. Akrebim 1'i gösteriyor. Yelkovanım 3'ü gösteriyor. 3 de dakika olarak çocuklar bakın 5, 10, 15, 15, 1, 15 ya da 1 çeyrek diyebiliriz. Öğleden sonra saat kaç olur çocuklar? 13, 13, 15. Dakikalar değişmiyor çocuklar. Sadece saatler değişiyor. Dakikalar aynı kalıyor. Sabahleyin 1.15 ise öğleden sonra 13.15 şeklinde yazılıyor çocuklar. Buraya bakalım. Saatimiz kaç çocuklar? 2.15. Diğer adıyla 2'yi çeyrek geçiyor. Öğleden sonra saati kaç olur çocuklar? Bakın 13, 14. 14. Akrep neredeyse o sayı geçerli. 14 dakikam değişmiyor. 15. Yani 2, 15. Buraya bakalım çocuklar. Akreple yelkovan üst üste gelmiş. Yani saatim 3, dakikamda 15. Bak 15. dakikayı gösteriyor. Saatim 3.15. Peki öğleden sonra saat kaç? 13, 14, 15. 15, 15 şeklinde yazılır. Buraya bakalım. Akrebimiz saat 4'ü gösteriyor. Yelkovanımız 3'ü gösteriyor. Yani 15, 4, 15. Öğleden sonra kaç? 13, 14, 15, 16. 16, 15. Dakikam yine değişmedi. 16, 15'te öğleden sonra. Evet, buraya bir bakalım. Şimdi geçe kavramını vermeye çalışayım. Bakın akrebim 5'te, burada 15'te. Saatim 5'i 15 geçiyor. Diğer tabirle 5'i çeyrek geçiyor. Öğleden sonra 13, 14, 15, 16, 17 oldu bakın. 17, 15. 17 çeyrek diyebiliriz. Buraya bakalım. Akrep 18'i gösteriyor. Yani pardon 6'yı gösteriyor. 6, 15. 6'yı çeyrek geçiyor. 6, 15'te diyebiliyorum. 6'yı çeyrek geçiyor da diyebiliyorum. Öğleden sonraya bakalım. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 15 çocuklar. Çocuklar videolarda anlamadığınız yerde durdurun.
Tekrar izleyin, tekrar izleyin. Ta ki öğrenene kadar. Öğrendikten sonra ilerleme sağlayın. Emin olun hiç zor değil, çok kolay. Sadece birazcık dikkat istiyor. Evet, akrep 7'nin üzerinde. Kısa olana biz akrep diyorduk. Yelkovan uzun olan, yelkovanım da 15'in üzerinde. Evet, 7-15. 3'ün üzerinde 7-15. Öğleden sonra 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 15 şeklinde hitap ederiz. Buraya bir bakalım. Öğleden önce saatimiz kaç? 8'i çeyrek geçiyor ya da 8:15 çocuklar. Öğleden sonra kaç? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 15. 20, 15 olur. Buraya bir bakalım. Akrebim 9'u gösteriyor. Yelkovanım 3'ü gösteriyor. 3 dakika olarak da 15 dakikadır. 9.15 ya da 9'u çeyrek geçiyor. Öğleden sonra bakalım kaç? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 15. Saat 9'u çeyrek geçiyor. Buraya bakalım. Akrep 10'u gösteriyor. 10, yelkovan 3'ü gösteriyor. Çeyrek. Yani 15. 10, 15. Saat 10'u çeyrek geçiyor. Öğleden sonra bakalım. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 15 çocuklar. Şimdi saat akrebim 11'de, yelkovanım 3'te. 3'te neydi dakika olarak? Bakın 15'ti. 11.15 ya da 11'i çeyrek geçiyor çocuklar. Sağ taraftaysa çocuklar yelkovan saat geçiyor kavramı var. Bir sonraki videomuzda kala kavramını göreceğiz. Şimdi öğleden sonra saatimiz kaç? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 çocuklar. 23, 15. Evet. Şimdi buraya bakalım. <clears throat> Saatimiz 12 ve 3'ün üzerinde yelkovan 15. 12, 15. Kısaca çeyrek geçiyor diyebiliriz çocuklar. Çeyrek geçiyor. Öğleden sonra saatimiz kaç olur çocuklar? Özür dilerim, ben burada yanlış yazdım. Bunu hemen düzeltmek istiyorum. Geceliğin çocuklar daha henüz saatimiz 0. Burada düzeltelim. 0.15. Öğleden önce 0.15. Öğleden sonra 12.15. Tekrar tekrar özür diliyorum. Yanlış yazdım. Hata yapabiliriz insanın sonuç itibariyle. Tekrar söylüyorum. Gece olduğu için 0.15 daha 1 saat olmamış. Öğleden sonra da 12.15 şeklinde söyleriz. 12'yi çeyrek geçiyor diyebiliriz çocuklar. Evet, bir sonraki videomuz çeyrek kalalarla ilgili. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.